Herkese merhabalar meraklı kuş severler. Bugün yine harika bir rehber niteliğinde video ile karşınızdayım. Bu videomuzda drone hobisine yeni başlamak isteyenlerin kafalarındaki o belli başlı soruları gidermeye çalışacağım. Özellikle hangi drone'u almalıyım, hangi markayı, hangi modeli seçmeliyim, dronlara gerçekten kayıt gerekiyor mu, uçuş izni gerekiyor mu, drone'umu combo paket aldım yani fazla pilli aldım, pilleri nasıl saklamalıyım, uçarken ve uçmadan önce nelere dikkat etmeliyim, bu ve bunun gibi soruları sade sade tek tek sizlere anlatmaya çalışacağım. Haydi hemen videoya geçelim. Her gün gerçekten drone hobisiyle başlamakla alakalı bir sürü soru alıyorum sosyal medyam üzerinden ve elimden geldiğince de hepsine tek tek ve samimi bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Görmediğim sorularınız varsa lütfen hakkınızı helal edin. Şimdi öncelikle kafalardaki en bariz ve beni en çok zan altında bırakan soru şu. Abi ya bir tek piyasada D J I mi var? Başka marka drone yok mu? üç harfli marketlerde dronlar satılıyor. Onlar olmaz mı? Üzerinde dört K yazıyor, on kilometre gider diyor, kırk dakika uçar diyor. İşte ya da farklı markaların farklı modellerini sen niye tanıtmıyorsun? D J I'den para mı alıyorsun? İşte bu markayla reklamım mı var? Arkadaşlar birçok böyle yorum geliyor. Fakat şunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Benim D J I ile herhangi bir sponsorluk anlaşmam yok. Sadece şundan yana gönlüm rahat. Ben bu kanalda sizlere ürünler tavsiye ediyorum ve siz bu ürünleri bana güvenip gerçekten samimiyetime inanıp satın alıyorsunuz. Ve ondan sonrasında şunu istemiyorum. Abi sen bir drone tavsiye ettin. Lan bu drone beş para etmezmiş. Bir de o kadar övdün. Lafını duymak istemiyorum yani. Tek buradaki amacım bu. Yoksa farklı markaların farklı modellerindeki dronları zaten uçurdum. Fakat şunu söyleyemem. Eşimden dostumdan aldığım bir saat iki saat vakit geçirdiğim bir drone markasını ben bu drone'u uçurdum, şu kadar kilometre gidiyor, efsane diye burada anlatamam yani. Böyle bir şeyi zaten kendime de yediremem. Bu kanalda da böyle bir şey yapmam asla. Ben D J I marka dronlarla iki bin on altı yılından beri içli dışlıyım arkadaşlar. Farklı modellerini, farklı varyasyonlarını, birçok modelini denedim. Yani F P V'sinden tutun da standart dronlarına kadar Mavic serisi, Mini serisi, Air serisi, hatta Phantom serisini bile tecrübe etme şansına sahip oldum. Aynı uygulama üzerinden uçurduğum farklı dronlar hakkında çok rahat fikir sahibi olduğum için size bu kanalda D J I ürünlerini tavsiye ediyorum. Bunu da bu video özelinde söylüyorum, beni eleştirseniz de. Hatta şunu belirteceğim. Sevgili dostum, takipçim, kardeşim daha geçen haftalarda bana başından geçen bir olay anlatmıştı. Onu da burada size ufak bir spoiler olarak vereyim ki kendisi zaten bu konuyu YouTube videosu yapacaktı. Eğer yapmışsa da açıklamalar bölümüne mutlaka linkini bırakırım. Benim videolarımdan görüp karşılıklı fikir telakisinde bulunarak D J I Flip Drone'la karar verdi ve drone'u birkaç uçurmadan sonra göl üzerinde uçururken düşürdüğünü belirtti. D J I'ya mail üzerinden ulaştığını, D J I ile birkaç günlük mail trafiğinden sonra da sıfır bir drone'u kendisine göndermeyi kabul ettiklerini belirtti ve ürün şu an hali hazırda eline geldi. Yani başka bir marka var mıdır bana önerebileceğiniz? Düşürdüğünüz bir drone üzerine size kendi markasının yeni bir ürününü sıfır paketli haliyle göndersin. D J I bu konuda gerçekten çok güvenli bir firma arkadaşlar. En ufak bir kendilerinden kaynaklı hata olduğunda koşulsuz şartsız size yenisini gönderiyorlar. Bu yüzden de zaten ben bu markayı ve bu modellerini sizlere tavsiye ediyorum. Ha bunun dışında farklı modeller, markalar yok mu? Var. Kendiniz de araştırabilirsiniz. Parrot marka, Hubsan marka, Autotel marka ya da önümüzdeki aylarda çıkacak Insta firmasının üretecek olduğu yeni bir drone modeli var. Bunları araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz ama ben kanalımda anlatmıyorum diyor. Lütfen beni suçlamayın. Geliyorum, hangi uçuş stiline sahip drone'u seçmeliyim? Bir F P V dronlar var, bir de standart sinematik dronlar. Arkadaşlar burada tamamen seçim size ait. Siz eğer hız yapmayı, aksiyon çekimleri yapmayı ve gerçekten drone'un tamamen kontrollerinin pilota yani sana bırakıldığı bir drone istiyorsan F P V seç. Gerçekten uçurması aşırı keyifli fakat kontrol tamamen sende olduğu için kazaya, kırıma, çarpmaya, kaybolmaya, düşürmeye en uygun drone bu model dronlar diyebilirim. Hatta burada samimi olarak şunu da tavsiye edeceğim. Genelde F P V dronları gördüğünüzde kişiler bunları kendileri ev yapımı kıvamında üretirler. Çünkü bu dronların motorlarını, gövdelerini, kameralarını, hatta uzaktan kumanda bağlantı noktalarını kendiniz sipariş verirsiniz. Evinizde ufak bir atölye veya bir mekanınız varsa orada birleştirirsiniz ve bu sayede uçurursunuz ki düştüğü zaman, çarptığı zaman çok daha az maliyetle drone'u tekrar baştan toparlayabilin diye. Ha siz derseniz ki abi benim öyle bir meziyetim yok, ben öyle teknik işlerle uğraşamam. O zaman D J I'ın Avata serisini gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye ederim. Gerçekten çok kaliteli. Özellikle yanında sunulan goggles'ı ve smart controller ile birlikte tam takım bir F P V setine sahip olabilir ve bu hobiden de alabileceğiniz maksimum zevki alabilirsiniz. Ha diyorsanız ki bu olayla benim bir işim yok, ben standart drone modelleri ve sinematik çekimler yapmak istiyorum. O zaman da lütfen şunu aklınızın bir kenarına koyun. Markaların modelleri arasında boğulmayın arkadaşlar. Yani şunu söylüyorum, her gün soru geliyor bana. Abi Flip mi alayım, Mini üç mü alayım, Mini üç mü alayım, Combo mu alayım, Mini dört K mı alayım, Mini üç mü alayım, Mini iki mi, Mini bir mi? Gerçekten kafalar çok karışıyor arkadaşlar. Bu modellerin aralarında gerçekten çok aman aman bariz farklar yok. Özellikle bu hobiye yeni başlıyorsanız. Yani mini drone ile da başlayabilirsin, Mini dört K ile de başlayabilirsin, üç ile iki ile, hatta bütçen yetiyorsa Mini dört Pro ile başla. Bu tamamen senin bütçenle alakalı ve lütfen drone alırken de şunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Yani işin özünde sizin aldığınız drone'u uçurduğunuzda zaten maksimum gidebileceği kilometre, menzili belli. Yani bunlar üç aşağı beş yukarı değişebilir de hiçbir zaman drone'u zaten gözden uzak bir yere göndermenizi tavsiye etmem. Onun dışında neredeyse dronların artık tamamı dört K çekim yapıyor. Ha bazılarında dikey çekim özelliği var, bazılarında yok. Amenna. Bu sizin için özellikle Instagram, TikTok, Reels, Shorts çekimleri yapıyorsanız bir karar verme noktası olabilir. Bunun için de D J I Mini üç ve üzerindeki dronlara yönelmeniz gerekir. Hatta D J I Flip de bu konuda hiç kötü bir performans sergilemiyor. Ama bunun dışında Dronların çekim özellikleri, dronların pil özellikleri, uçuş menzilleri aşağı yukarı aynı. Yani bütçen senin on beş yirmi bin liraysa kendini zorlayıp elli bin liralık, kırk bin liralık bir drone alman gerekmez. Emin ol, bütün drone modelleri senin için aşağı yukarı aynı tadı verecektir. Bunu burada net bir şekilde belirteyim. Peki diyorsun ki şimdi abi ben drone'u aldım, evime geldi, ne yapacağım? Bunun kaydı kuydu küreği var mı? Arkadaşlar, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün talimatnamesi beş yüz gram altı dronlar hobi, oyuncak olarak sayılıyor. Aldığınız D J I'nin mini serisi dronların tamamı Flip'tir, Neo'dur. Bunların hepsi Sivil Havacılık talimatnamesine göre hobi olarak sayılıyor. Bunu cepte tutalım. Onun dışında D J I'nin Air serisi, Mavic serisi gibi daha profesyonel çekimler yapmanızı sağlayan dronlar ise ticari dronlar kapsamında yer alıyor ve bunu aldığınız zaman sivil havacılığa drone'u ve kendinizi kaydettiriyorsunuz ve drone'unuzun seri numarasıyla kendinizi eşliyorsunuz. Veyahut da bu drone'u ikinci el olarak satın alıyorsanız aldığınız kişinin size bu drone'u Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü üzerinden devretmesi gerekiyor. Tıpkı ikinci el bir araba aldığınızda ruhsatını noterden devralmanız gibi bir şey oluyor bu. Bu sayede drone o kişinin üzerinden sizin üzerinize geçiyor ve tüm yasal hukuki süreçler artık sizi bağlar hale geliyor. Bunu belirteyim. Şöyle yorumlar alıyorum. E bu influencerlar nasıl drone uçuruyor? Hepsi izin mi alıyor? İnsanları kandırmayın. Bu dronlar iki yüz elli gram altı, hobi, vırt zırt. Arkadaşlar yakalanmadığın sürece drone uçurmanın kimseye bir zararı olduğunu görmedim zaten ben. Ama bir şikayet anında yakalandığınızda cezanın geri dönüşü yok. Bunu net bir şekilde bilin. Mutlaka o ceza sizi bulur. Ha bu uçuranlar, izinsiz uçuranlar nasıl uçuruyor? Doğada, kırsalda herhangi bir yerde çekim yapıyorsanız, çok göz önünde değilseniz, yani elinize kumandayı alıp da tepeye çıkıp da drone çektiğini çok belli etmiyorsan zaten seni kimse şikayet etmez. Kime edecekler? Adam görmüyor ki drone pilotunu. O yüzden uçuranların birçoğu mutlaka ya arabasının içinden uçurur veyahut da böyle sakin tenha bir yerden drone'u bırakır ve drone'u uzaktaki bir yere göndererek uçurur. Yani drone'un uçtuğu yerin çok yakında bulunmaz ama şu var tabii ki arkadaşlar, piyasa o kadar değişti ki herkes birbirini şikayet eder modda. Lütfen bu tarz risklere kendinizi atmayın. İzinli uçuş yapmaya çalışın. Ha sen dağda, bayırda, şelalede, tepede bir yerde çekim yapıyorsan zaten seni birinin şikayet edeceğini çok düşünmüyorum ben. Bunu da belirteyim. Peki drone'u seçtin, aldın, izin, izinsiz kısmını hallettin ve drone'u hazırladın. Uçuşa başlayacaksın. Uçuştan önce neleri kontrol etmelisin? Haydi gelin hep birlikte bu detayları bir konuşalım. Öncelikle ilk yapman gereken şey uçuşundan önce bataryalarını şarj etmelisin. Bir hafta önce, beş gün önce, on gün önce doldurmuş olduğun bataryalarla, yani amiyane tabirle bayat pille uçuş yapmayı aklının kenarından geçirme. Ha, bir gün önce doldurmuş olabilirsin, çok problem olmaz ama üç beş gün önce doldurmuş olduğun bataryalarla uçuş yapmak gerçekten çok büyük bir risktir. Drone'un düşme tehlikesiyle net bir şekilde karşı karşıya kalır. Bu aklının bir köşesinde bulunsun. Onun dışında şöyle bir drone'u eline alıp gözle kontrol yapman her zaman seni bir iki adım güvenlik konusunda öne geçirir. Pervaneler düzgün mü? Kırık var mı? Kopma var mı? Özellikle çatlak var mı? Fark etmezsiniz ama drone pervanelerinde stres çatlağı dediğimiz çatlaklar meydana gelir uzun kullanımlardan sonra. Bunları uçuş öncesinde kontrol etmeniz drone'un güvenliği açısından son derece önemli. Bir diğer kontrol etmen konu arkadaşım, S D kartın takılı mı? Bakın birçok arkadaşım var. Drone'u uçuruyor, gönderiyor, her şey mükemmel. Sonra bir bakıyor ki içerisinde S D kart yok. Tekrar indir, S D kart tak, tekrar kaldırla uğraşmamak için S D kartın takılı mı değil mi mutlaka kontrol et. Ve ayrıca S D kart seçiminde de özellikle dronlar, aksiyon kameraları ve diğer kameralar nezdinde bahsediyorum. dört K on bitlik çekimi destekleyip desteklemediğinden emin ol. Yoksa aldığınız hafıza kartları dört K çekimlerde kısa bir süre sonra kendi kendine otomatik olarak video kaydını durduracak. Bunun dışında kontrol etmen bir diğer konu da etrafın. Etrafını gözle kontrol etmen, drone'u uçuracağın bölgede önceden bir teşhis yapman son derece önemli. Özellikle elektrik hatları ve trafo direkleri senin için son derece önemli. Trafo direkleri drone kumandasıyla drone'un bağlantısını koparmada birinci etkendir. dört beş defa bu tarz bir sıkıntılı durum yaşadım ve bu konuda aşırı hassasım diyebilirim. Ayrıca etrafında bulunan ağaçlar, gerekirse apartman, yüksek katlı binaları da kontrol etmeyi unutma ki bu sayede sen drone'un olduğu ya ters bir durumda eve dönüş yükseklik ayarını o binaların, o direklerin, o ağaçların üzerinde bir seviyeye ayarlamalısın ki kazaya, kırıma yol açmadan ters bir durumda drone seni bulabilsin. Ve en son kontrol edeceğin şey de drone'u çalıştırdıktan sonra mutlaka minimum on iki on üç uydu sayısını kumanda üzerinden gördükten sonra drone'u havalandırın. Siz drone'u ve kumandayı açtığınızda altı yedi uydudan sonra bile drone kalkabilir. Hiç sıkıntı yok. Fakat drone o kalkış anından sonra aktif moda geçtiğinde manuel bir moda geçecektir ve kontrolü çok zorlaşacaktır. Fakat on iki on üç uydu sayısından sonra drone'un kumandadan kontrolü son derece kolaylaşacaktır. Hatta drone sizi uçuş konusunda yeterli uydu sayısını bulduğunda beni bırak artık la özgürüm diye uyaracak.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Sırasında dikkat etmen gereken birinci şeyler arkadaşlar, etrafındaki teller, kablolar, trafo direkleri demiştim. Bunun dışında dikkat etmen gereken ikinci şeyler kuş saldırıları. Evet, kuşlar bol miktarda arkadaşlar dronlara saldırıyor. Yani drone'unuzun etrafında bir kuş görüyorsanız yapmanız gereken ilk şey F P V moda, yani o hızlı moda almak kumanda üzerinden ve olabildiğince hızlı bir şekilde drone'u kendinize doğru getirmek. Çünkü kuşlar gerçekten drone'u kapıp götürebiliyor veyahut da drone'un pervanelerine müdahale ettiğinde pervaneler durduğu için drone'un düşmesine sebep olabiliyor. Bunun dışında drone'unuzun mutlaka return to home yani R T H noktasını belirlediğini emin olun. Az önce bahsetmiştim. Yeterli uydu sayısını belirledikten sonra drone'un kalkmasına izin verirseniz zaten return to home noktasını kumandanın olduğu nokta olarak belirler. Fakat siz arabayla çekim yapıyorsanız, oldu ya arabayı seçtiniz veya motosikletinizi kumanda üzerinden seçtiniz, drone da sizi tepenizden takip ediyor. İşte o zaman return to home noktasını bulunduğunuz drone'un kalktığı nokta değil de Kumandanın bulunduğu nokta seçmelisiniz ki drone oldu ya, bağlantı koptu, ters bir şey oldu, kumandanın olduğu yere dönmeye, yani son G P S sinyali aldığı yere dönmeye çalışsın. Bu sayede siz drone'u aramayacaksınız. Drone size doğru gelecektir. Bu da aklınızın bir kenarında bulunsun. Çekimini yaptığın, drone'u indirdiğin en çok aldığım sorulardan biri şu: abi ya benim çektiğim görüntüler çok kötü, çok piksel piksel. Ben hani dört K çekmiştim, hiç keyif vermedi. Arkadaşlar birçok arkadaşımın bu sorununun temel sebebi şundan kaynaklanıyor. Özellikle R C kumanda sahibiyseniz, yani ekranlı bir kumanda sahibiyseniz, siz drone'u uçururken drone'la çektiğiniz videolar aslında drone'un içerisindeki hafızaya kaydolur. Fakat o çektiğiniz görüntülerin proxy dediğimiz düşük çözünürlüklü versiyonları da kumanda içerisine kaydolur. Ve genelde ilk drone alan arkadaşlarım kumanda içerisinden görüntüleri bilgisayara almaya çalıştığı için düşük çözünürlüklü görüntülere sahip olduklarını söylüyorlar. Burada asıl olan yapmanız şey drone'u bilgisayarınıza bağlayıp veyahut da drone'daki hafıza kartını alıp içerisindeki görüntüleri bilgisayara aktarmak. Drone'u uçurdunuz, indirdiniz, harika bir çekim yaptınız. Peki şimdi drone'u nasıl saklayacaksın? Yani o pilleri nasıl muhafaza etmelisiniz? Haydi gelin size püf noktalarını söyleyeyim. Canlar, ikinci el sitelerini incelediğinizde veya ikinci el bir ürün aldığınızda dronlardaki en büyük problemlerden birisinin pil şişmesi olduğu bariz bir göstergedir. Özellikle bunun sebebi de drone pillerini insanların nasıl saklayacağını bilmemesi. Drone pilleri yüzde yüz şarjı dolu halde veyahut da yüzde sıfır bataryayla asla saklanmaz. Bu mutlaka aklınızın bir kenarında olsun. Yapmanız gereken şey şudur. Dronların pillerini şişmeye karşı korumak, pil hücrelerini en optimum seviyede muhafaza edebilmek için pilleri daima yüzde elli civarında doluluklarda muhafaza etmeniz gerekir. Ve kapanış bölümüne gelecek olursak dostlar, gördüğünüz gibi drone aslında sadece alıp uçurup gönderip de böyle aşırı keyif alabileceğiniz bir alet olmasının yanı sıra aslında son derece güvenlik önlemlerine ve son derece dikkatli bir uçuş sistematiğine sahip aletler. Yapmanız gereken bu basit tercihler, basit kurallar ve basit püf noktalarıyla sorunsuz, kazasız, kırımsız uçuşlar yapmanız son derece mümkün. Lütfen bu video nezdinde anlattığım şeyler şöyle kulağınızın bir kenarında bulunsun. Drone seçme konusunda, dronlar konusunda, bu konuların dışında soru sorun ve görüşleriniz varsa aşağıda yorumlar bölümünden bana ulaşarak sorabilirsiniz veyahut da Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Şimdilik bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.